Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. 14 Mayıs'ta CHP Genel Merkezi karıştı. İmamoğlu ve Yavaş bakın neyin kavgasını yapmış. 14 Mayıs seçimlerinde adeta şok yaşayan altılı masa paydaşları büyük bir mağlubiyet aldı. Seçim öncesi kendi destekçileri olan anket şirketlerinin verdiği gazla seçimi ilk turda kazanacaklarını sanan Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi, Cumhur İttifakı'nın meclisteki çoğunluğu alması ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın %49,50 oranında oy alması sonrası şaşkına döndü. Gazeteci Mahmut Övür, bugünkü yazısında seçim gecesi CHP Genel Merkezi'nde yaşananları anlattı. O gece belli aralıklarla kameraların karşısına geçen İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve ABB Başkanı Mansur Yavaş'ın komedi ikilisi gibi olduğunu belirten Övür, iki belediye başkanının siyaseten rezil olduğunu söyledi. 14 Mayıs gecesi CHP Genel Merkezi'nde çok hararetli anların yaşandığının altını çizen Övür, İmamoğlu ve Yavaş'ın adeta CHP Genel Merkezi'ne el koyduğunu, bu ikilinin 10,11 ve 12. katlara el koyarak darbe yaptığını belirtti. CHP sözcüsü Faik Öztrak'ın o gece sadece bir kez açıklama yapmasını da iki belediye başkanının darbesine bağlı olduğunu ifade eden Övür, bu yüzden gece boyu ne genel başkan yardımcıları ne de parti sözcüsü görüldü. Örgütten sorumlu Oğuzkan Salıcı bile ortalarda yoktu. Onlar dışında sadece CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke vardı, dedi. Ki belediye başkanının seçimin kazanılacağından emin olduğunu söyleyen Övür, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın seçim kazanıldıktan sonra kim daha etkinleyecek kavgasına bile tutuştuğunu söyledi. Övür, CHP'deki durumun vehametini şu sözlerle aktardı: İki darbeci başkan, geceyi yönetirken, geleceği de ihmal etmemişler. Seçim kazanıldığında kim daha etkin olacak kavgası daha o gece başlamış. Hatta ekrana çıkarken kimin önce konuşacağı meselesi bile tartışma konusu olmuş. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.